Ben de sanayici iş adamıyım. Bir endüstriyel tesisin ne kadar zor kurulduğunu, hangi emeklerle kurulduğunu çok çok iyi biliyorum. Bu değerli tesislerimizi mutlaka korumamız gerekiyor. Sizlerden ricam lütfen bu konuda tasarruf konusuna girmeyelim. Yanacak olan yangın riskleriyle ilgili şu anda yangın güvenlik sektörünün her türlü çözümü var. Yeter ki duyarlı olup bunlarla ilgili çözüm sağlayalım. İnanın bunlar çok büyük bedeller değil. Bir elektrik panosundaki yangın söndürme sistemi, üretim tesislerindeki bütün enerji noktalarındaki yangın söndürme sistemleri ödeyeceğiniz bedelden çok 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 düşük. Artı bunun bir de iş kayıplarımız var, cezai sorumluluklarımız var. Ben her gün televizyonlarda endüstriyel tesiste çıkan yangınları görünce kahroluyorum, üzülüyorum. Biz bunları hak etmiyoruz. Kurduğumuz şeyleri mutlaka korumamız gerekiyor. Eğer çözüm varsa ki gerçekten çok güzel çözümler var. Otomatik yangın söndürme sistemleri var. Her nokta için, her risk için ayrı ayrı çözümler var. Lütfen bunları hayata geçirin. Hayata geçirmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zor şartlarda çok büyük değerler yaratıyorsunuz. Yıllarca çalışıyoruz. Artık kaybedecek en ufak bir riskimiz yok. Bunları bir an önce uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. Lütfen bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum.